Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahi mecreyha ve mursaha inne rabbi lagafurur rahim. Bismillahi mecreyha ve mursaha inne rabbi lagafurur rahim. Bismillahi mecreyha ve mursaha inne rabbi lagafurur rahim. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin atan Rabbi. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin atan Rabbi. Subhanallahil azim ve bihamdih. Subhanallahil azim ve bihamdih. Subhanallahil azim ve bihamdih. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Euzu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Amma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala taci ru'usina Muhammed. Sallu ala eşrefil alemine seyyidina ve senedina ve mevlana Muhammed. Amma ba'd. Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan nakledilmiş bir hadis-i şerife geldi dersimizdeki sıra. Ubade bin Samit radıyallahu anh'ın künyesi Ebul Velid'dir. Rivayetlerde Ebul Velid geçtiğinde kim olduğunu anlarız. Sahabeye arasında Ebul Velid'den maksat Ubade bin Samit radıyallahu anh'tır. Efendimiz ona bu künyesiyle hitap etmişler sallallahu aleyhi ve sellem ve şöyle buyurmuşlar. İttakillah. Allah'a karşı takva sahibi ol. Ya Ebel Velid, ey Ebul Velid, Allah'a karşı takva sahibi ol. Hangi konuda? Geliyor şimdi. La te'ti yevmel kıyameti bi ba'irin tahmiluhu lehu rugâun. La te'ti yevmel kıyame. Kıyamet gününde gelmemek için. Bi ba'irin, bir deve ile. Tahmiluhu, yani taşıdığın bir deveyle gelmemek için. Lehu rugâun, bağırtısı olan, feryadı olan bir deve ile Allah huzuruna gelmemek noktasında muttaki ol. Ev bekaratin, veya bir sığırla gelmemek için muttaki ol. Yani omuzunda bir sığır taşıyorsun, omuzunda bir deve taşıyorsun. Deve taşıyorsun, deve bağırıyor. Sığır taşıyorsun, sığır bağırıyor.
Ev bakaratin leha huvarun. Huvar sığırın sesine denir. Böğürmesi, yani sığırın böğürmesi, bağırtısı, tamam mı? Olan böyle bir sığırla gelmemek noktasında muttaki ol. Ev şatin veya bir koyunla gelmemek noktasında dikkat et. Leha süecün, melemesi olan bir koyunla gelmemek noktasına dikkat et. Burada tabi ne kastediliyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize neyi tavsiye ediyorlar? Ubade bin Samit radıyallahu anh'ın şahsında. Yani burada devlet işlerine, kamu hizmetlerinde görev almaya heveslenme diyor. Çünkü bu işler çok veballidir. Hakim olmaya, insanlar arasında fetva vermeye hevesli olma, kadılık yapmaya hevesli olma, insanları idare eden olmaya hevesli olma. Çünkü bunlar üzerinde taşınılması zor büyük yüklerle mahşer gününde gelmeni neticelendirecektir. Kimileri sırtında feryat eden bir deve ile mahşer gününe geliyor. Kimisi sığır ile geliyor, kimisi meleyen bir koyunla geliyor. Hayvan sırtına yapışmış geliyor. Niçin? Dünyada adaletle hükmetmek, merhametle idarecilik yapmak, bunlar çok kolay hususlar ve meseleler değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela sahabe-i kiramdan idarecilik vazifesine görevlendirilmek isteyen Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh Efendimiz'e görev vermemiştir. Ve valilik noktasında da onu zayıf bulduğunu ifade etmiştir. Evet, muttakidir, zahittir, sultanımızdır, büyüktür, eyvallah. Ama her insanın kabiliyeti bu işlere liyakatli değildir. Düşünün, sahabe-i kiram efendilerimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yani kimilerini vali tayin etmiş, kimisine kenarda dur demiş. İşte bunlardan birisi de Ubade bin Samit radıyallahu anh diyor, bu işlerle mahşer gününde gelmemeye çalış. Onun için onlara bile Efendimiz bu kapıyı tamamen açmamışlar. E peki ne yapacak? İdareci olmayacak mı? Müslüman siyasetle uğraşmayacak mı? Arkadaşlar, Müslümanlar siyasetle uğraşmazsa, Müslümanlar şer'i şerifin ahkamı doğrultusunda bu işi öğrenmezse, hukuk öğrenmezse, kamu idaresini öğrenmezse, uluslararası ilişkileri öğrenmezse, toplum sosyolojisini öğrenmezse, o zaman bu işler Allah, kitap, peygamber düşmanı adamların elinde olur. Onlara da sözü bırakmak haramdır. Vebal olarak yeter. Günah olarak yeter. E peki ne yapacak? Yusuf Aleyhisselam ne dedi? Mısır kralına, değil mi, Azizine? Dedi ki beni mali işlerde bakan yap dedi. Halbuki oradaki müesses nizam bir şirk nizamıydı. Yusuf Aleyhisselam'ın bakanlık yapacağı devlet nizamı bir şirk nizamıydı. Rejim şirk üzerine oturmuştu. E peki bir şirk nizamı içerisinde bir peygamber Bakanlık ister mi? İşte buradan dünya kadar delil var. Gücünüz yettiği kadar siz İslam'a, Kur'an'a, doğruya, hakikate hizmet etmekle mükellefsiniz. Gücünüz yettiği nedir? Evet, elinizdeki bütün imkanları zorlarsınız, vazifenizi şeriata uygun şekilde yapmaya çalışırsınız. Yapmanız gerekir. Kalkıp da toplum içerisinde, cemiyet içerisinde infial uyandıracak, tahrik edecek şekilde dahilde kafa tutmak, öyle birilerinin yaptığı gibi silah çekmek, bu işler meşru değildir. Ne yapar? Gücün yettiği kadar Yusuf Aleyhisselam ne yaptıysa sen de öylece hizmetine bakarsın ve gücün yettiği alandan mesul olursun hakikatinde. Ama gücün yettiği halde yormazsan kendini, zorlamazsan o zaman mahşer gününde bunun hesabını sana sorarlar. Peki ne yaptı Yusuf Aleyhisselam? Bir idarecilik istedi. Peki demek ki bir mümin idarecilik ister miymiş? Evet ister. Dedi ki ben bu işe ehilim dedi. Sen beni bu kıtlık yaşanmaması için maliyenin başına getir dedi. Bu ekonomik sıkıntıyı çözmek için Yusuf Aleyhisselam kime diyor? Mısır'ın idaresine diyor, değil mi? Onlar da kabul ettiler ve Yusuf Aleyhisselam'ı idareye getirdiler. Onun döneminde dünya kıtlıkla boğuşurken Yusuf Aleyhisselam'ın almış olduğu tedbir ile tam bir iktisat dairesi içerisinde bir hayat yaşanmış oldu. Demek ki idareci olmayı bir mümin ister mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden idarecilik isteyene biz idarecilik vermeyiz buyurmuşlar. Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnet-i seniyede asıl olan istememektir. Ancak baktık ki iş zalimlerin, toplum, cemiyet, millet, vatan gibi hassasiyetleri olmayan insanların eline geçecekse söz, işte orada Müslüman hayır ben bu işi yapacağım demesi onun üzerine vacip olmuş olur. Senin kaynakların var. 15 asırdır delillerin var. Hepsi yazılı. Oraya baktığın vakitte Müslümanın evet siyaset öğrenmesi üzerine farz-ı kifayedir. Kur'an-ı Kerim'de bana diyor ki bak Yusuf Aleyhisselam cihad ile emredildi. Bak Yusuf Aleyhisselam devlet idare etti. Bak senin peygamberin devlet adamıydı. Aynı zamanda devlet başkanıydı. Senin peygamberin bu siyasi sünnetlerini de senin icra edecek mekanları oluşturmak ümmet olarak üzerine vacip bir husus. Git bu alan oluştur diyor Kur'an'a gittiğimde de bana. Ne yaptılar peki? Kültürel noktada manevi esbaplar, Bir toplumu ayakta tutan manevi sebepler vardır. Fikir gibi, düşünce gibi, kültür gibi, sanat gibi, değil mi? Mimari estetik gibi, şehircilik gibi, hukuk gibi. Bak senin tarihte iftihar ettiğin bütün sultanların Müslüman değil mi? Müslüman. Alim, arif, kamil insanlar. Görmedin mi? Senin dört halifen siyaset yapmadı mı, dört büyük halife? Şimdi bak sana nasıl adamlar kazık atmaya çalışıyor. Sen git bu işi yapma. Ben Hazreti Ebubekir'e örnek alacaksam, ki alacağım tabii ki. Hazreti Ömer'e örnek alacaksam alacağım tabii. Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmain. Örnek alacağım ben onları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek naş-ı şerifleri beklerken Resulullah'tan öğrendikleri edep ve ahlak gereği sahabe-i kiram hemen halifenin tayin edilmesinin Efendimizin cenaze namazından daha mukaddem olduğunu ifade ettiler. Niçin? O andaki bir cenazedeki boşluk, zaten Yahudiler fitne kaynıyor her taraftan. İslam'ı, Müslümanları bitirmek istiyorlar. En ufak idari bir boşluk bulsalar, bugünkü tabirle darbe dediğiniz iş yapılacak. Düşünün, İslam devleti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş, devleti idare edecek kişinin kim olduğu belli değil. Böyle olur mu? Olmaz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesiyle hemen hareket ettiler. Hemen halifeyi tespit ettiler. Onun için kadim eserlerinize bakın arkadaşlar. İbn Abidin ne diyor? Siz ona bakın. İmam-ı Azam ne diyor? Siz ona bakın. İmam Muhammed ne diyor? Sizin kadim ulemanızın eserlerinde bu konular nasıl şerh edilmiş, nasıl ortaya konulmuş, onlara bir bakmak gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese de bu işi tavsiye etmediler. Bu iş çok dikkat isteyen bir şey. Rabbim yolundan, rızasından ayırmasın. Geldim diğer hadisi şerife. Tabi hadis-i şerifimizi Ebu Hüreyre radıyallahu anh Efendimiz nakletmiş. Ahmet bin Hanbel'de ve İmam-ı Tirmizi'de geçen bir hadisi şerif. Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurmuşlar? Aynı zamanda Hilyetül Evliya'da da geçen bir hadis-i şerifmiş bu. Ama okuyacağım rivayet Ahmet bin Hanbel ve Tirmizi nakli, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Ne buyuruyor Efendimiz? Hepimize nasihat. Dikkat buyurun. İttekil meharime. Haramlardan uzak durun. Önceki dersimizde de ifade ettik. Haramlar bedenimizle işlediğimiz haramlar var. Maddi imkanlarımızla işlediğimiz haramlar var. Bu maddi imkanlar içerisindeki haramlar birkaç türlü olabilir. İnsanın parasıyla işlediği haramlar, insanın bulunduğu makamı mevkisiyle işlediği haramlar vesaire. Haramlar da çeşit çeşit. Bunlardan uzak dur. Haramların hepsinden uzak dur ki tekun a'beden nas. İnsanların en abidi, Allah'ın en sevgili kulu sen olasın. Neden? Şimdi bir adam Allah dostu olması için daha çok ibadet, daha çok zikir, daha çok tesbih, daha çok nafile namaz, ibadetler, sadakalar, namazlar, bunlara daha çok vakit ayırması gerekmez mi?
İmam-ı Münavi şöyle diyor bakın. Diyor ki فَبِاتِّقَاءِ الْمَحَارِمْ تَبْقَ الصَّحَيْفُ نَقِيَّةً مِنَ التَّبِعَاتِ. İnsan haramları terk ettiğinde amel defterini yoran günahlardan tertemiz kılmış olur. Defter sağlam kalırsa, temiz kalırsa azıcık nafile ibadet bile insana yeter. İş defteri temiz tutmakta. Onun için bizim külli kaidelerimizde, mesela fıkhi külli kaidelerimizde ne deniliyor? Def'i mefsedet, celbi menafi'den evladır. Buradan bir yola çıkalım. Şimdi yani İfsad eden şeyleri, bozan şeyleri, tahrip eden şeyleri ve haramları terk etmek, menfaatleri, maddi manevi menfaat getiren şeyleri yapmaktan daha öncelikli bir meseledir. Hocam ben evvabin namazı teheccüd mü kılayım, gıybeti mi terk edeyim? Herhalde ilk önce gıybeti terk edeceksin. Haramı terk et ilk önce. Çünkü haramlar toplumu bozar. İfsad eden şeyleri terk etmek, emredilen nafile, müstahap gibi işleri yapmaktan nedir? Haramları terk etmek daha evla, daha öncelikli bir şeydir. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bize yaptığı tavsiyede amel defterimizin temiz kalmasının asıl olduğunu gösteriyor. Amel defterimizi ne kirletir? Arkadaşlar, ef'al-i mükellefin, mükellefin her bir kulun davranışları 8 maddede toparlanmıştır. Yani dünyadaki bütün işlerimiz bu 8 hükümden birine haizdir. Bütün işlerimiz, ticaretimizde de, eğitimimizde de, ibadet hayatımızda da, her anımızda bu 8 hükümden biri üzereyizdir. Nedir bunlar? Farz, vacip, sünnet, müstahap, mübah, mekruh, haram, müfsit. Bu 8'den mutlaka birisi üzereydir bizim halimiz. O zaman bizim haramları ve müfsitleri, bozan şeyleri terk etmemiz gerekir. Mesela muhterem kardeşlerim, namazı ne bozar? Gülmek. Abdesti de bozar sesli güldüğümüzde. Başka, yönümüzü kıbleden çevirirsek namazımız bozulur. Ameli kesir namazı bozar. Bu namazın, ibadetin sahihliğini bozuyor. Bir de onun sevabını bozanlar var. Mesela namazın sevabını ne bozar? Riya etmek kişinin namazını bozmaz. Ama sevabını iptal eder. Bak o da müfsittir. O da manevi müfsitler. Mesela ucup, bir insanın kendisini kurtulmuş, artık tamam kifayetli görmesi. Bu da bir müfsittir. İnsanı bozar. Bazı müfsitler var. İnsan hayatını perişan eden şeyler var. İfsad eden şeyler var. Bu ifsad eden şeylerden ne yapmak lazım? Maddi manevi uzak durmak lazım. Sadaka verdin, zekat verdin. Evet, riya göstermek zekatını iptal eder mi? Zekatın kendisini iptal etmez, sevabını bitirir. Peki başa kalktık. Zekatımız fıkhen geçersiz midir? Hayır, zekatımız geçerlidir. Ama yapmış olduğumuz bu şey ile beraber sevabı bitirmiş oluruz. Demek ki bazı müfsitler ibadeti fıkhen sahih olmaktan çıkartıyor. Aynı zamanda her ibadetin bir de manevi müfsitleri var.
Onlar da o işin ecrini ve sevabını bitiriyor. Şimdi bizim haramları ve müfsitlerden uzak olmamız lazım. Çok güzel işler yapıyoruz, güzel hallerimiz var, güzel ahlakımız var. Çok güzel, iyi gidiyor. Bir anda bir manevi ifsad edici bir şey yapıyoruz. Gıybet ediyoruz, dilimize sahip olmuyoruz, gözümüze sahip olmuyoruz, kulağımıza sahip olmuyoruz. Bu kez yaptığımız ibadetin sevabını ve içeriğini ifsad etmiş oluyoruz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müflis tarifini hatırlayın. İşte adam dünyada çok güzel işler yapmış, hayırlı işler yapmış, sevaplar yapmış ama bir şeye dikkat etmemiş, dilini tutmamış, kalbine sahip olmamış, insanların gıybetini yapmış, nemime yapmış, suizan etmiş, kötü düşünmüş insanlar hakkında filan. Mahşer gününe geldiği vakitte diğer kişinin bakıyorsunuz ilk önce bunun sevabından alınıp ona veriliyor. Yetmez ise onun günahından alınıyor, bu kez buna yükleniyor. Yani yetmedi karşı tarafın hukukunu ödemeye, sevabını verdi verdi, adamın sevap bitti. Ondan sonra bir de ondan yükleniyor. Şimdi bu sosyal medya var ya, milleti mahvetti. Neden? Hiç tanımadığın adam hakkında. Hani eskiler birebir ilişkisi olan hakkında belki gıybet yapardı. Tanıyor, biliyor, aynı mahalle, koru komşu filan. Dar alandaydı gıybet, suizan veya nemime. Tabii ki haram o zamanda. Ama bugünkü daha felaket bir noktada. Neden? Hiç tanımadığın, oturmadığın, konuşmadığın insan hakkında çok rahat konuşabiliyorsun. Bir tarih, bir hatıra anlatayım. Bizim bir talebe, ulûm-i şer'iyye okuyan molla bir genç. Tabii buradaki dersler tamamen %100 Arapça. Burası bir ihtisas merkezi. Kur'an kursu falan değil bulunduğunuz yer. Talebe kitap almaya gitmiş. Birisi demiş ne bu Arapça kitabı ne yapacaksın sen? İşte ben kitap okuyorum filan. Demiş kimde okuyorsun falan da demiş ya o adam Arapça filan bilmez. Ben de öğrendim, bir arkadaştan telefonunu aldım. Tabii duydum, öğrendim talebeden 2-3 gün sonra. Aradım, dedim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Dedim benim adım Ömer Faruk. Tanır mısınız beni? Dedi yok, ilk defa dedi telefonda görüşüyorum. Peki bir şey sorabilir miyim? Siz falan gün bir talebeyle karşılaştınız mı? Karşılaştım, tamam. Peki benimle hiç tanıştınız mı? Yok. Peki benimle hiç ders okudunuz mu? Yok. Peki benim yazdığım ilmi kitaplara, teliflere, ilmi makalelere hiç baktınız mı? Yok. Peki bir yerde karşılaştık mı sizinle? Yok. Peki neye göre konuştun sen böyle? Hocam çok özür dilerim. Fesubhanallah. Şimdi bakın toplum, ben kendi şahsımdan örnek vermem kendimle alakalı falan değil. Toplum hep böyleyiz ama. Tanımadığımız, bilmediğimiz, künhüne vakıf olmadığımız insanlar hakkında sabah akşam konuşuyoruz. Ve bu sosyal medyada daha da bir aymazlık haline büründü. Çok kötü. Herkes birbiri aleyhine konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor.
Bunlar çok tehlikeli cümleler. Allah muhafaza, birbirimize karşı söze dikkat etmek lazım. Sahabe-i kiram geldi, ya Resulallah bana bir nasihat et buyurdular. Kısa. Efendimiz cevamül kelimdir biliyorsunuz. Kısa sözle uzun, derin manalar anlatır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi Zişan Efendimiz buyurdular ki şu dilini aleyhine olmaktan geri tut. Burada da şimdi ittekil meharime. Haramları terk et ki tekun abeden nas. İnsanların en abidi sen olasın. Çünkü haramları terk edince amel defterinde zina yok, gıybet yok, nemime yok. Yani toplumun kuyusunu kazmak yok, suizan etmek yok. Tertemiz bir defter. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz vefat ederken sahabe-i kiram efendilerimiz hani hançerlendi. Allah Teala şefaatlerine nail eylesin. O hançerin yarasıyla inliyor Hazreti Ömer Efendimiz. Sahabe-i kiram efendilerimiz dediler ki ey emir el müminin, artık gidiyor ahirete. Dedi sen çok adaletliydin, yetime yetemaya merhamet ettin, topluma merhamet ettin. Anlatıyorlar güzelliklerini sayınca diyor ki siz ne yapıyorsunuz diyor. Siz bana fazilet koymaya çalışıyorsunuz. Ben Ömer olarak diyor geldiğim gün gibi tertemiz gitsem bana yeter diyor. Aslında bizim bütün işimiz tertemiz gitmeye çalışmak. Arkadaşlar, haramı terk etmek öze dönmektir. Sevap ne demek biliyor musunuz? Sevabın orijinal anlamı. Yaptığımız ibadetlere niçin sevap diyoruz? Sevabın kelime manası ne biliyor musunuz? Arapça bir kelime. Geriye dönmek demek. Sevap, öze dönmek, geriye dönmek demek. Biz her ibadetimizde aslında geriye, annemizden doğduğumuz o tertemiz halimize geriye dönmeye çalışıyoruz. Onun için haramları dedi Efendimiz terk et, en abid sen olursun. Verda bima kasemallahu leke tekun agnen nas. Allah'ın sana yaptığı taksimata razı ol. İnsanların en varlıklısı sen olursun. Allah sana hangi taksimatta bulundu? Ona razı ol. Dünyaya bir daha gelsem Allah beni bugün ne yaşattıysa aynı şeyleri yaşamak isterim diyorsan Allah'tan razısın demektir. Annenden razıysan, babandan razıysan, mesleğinden razıysan, çektiğin çilelerden, imtihanlardan, sıkıntılardan, sınamalardan razıysan Allah'tan razısın demektir. Ama bir daha dünyaya gelsem Sivas'ta gelmezdim diyorsan Allah'ın seni Sivas'ta dünyaya getirmesinden hoşnut değilim demektir bu. Ben bir daha dünyaya gelsem şu asırda gelirdim, Osmanlı döneminde olurdum, yok sahabe döneminde gelmek benim reyimde olsa o da o gün gelirdim diyorsan annenden babandan Allah'ın seni mevcut getirdiği ana babadan razı değilim anlamına gelir. Onun için Allah'ın sana yaptığı taksimata razı ol. Ne güzel ikramlarda bulunmuş Rabbimiz. Herkes bulunduğu yerde Allah'ın rızasını kazanacak. İş adamısın, evet, imtihan ve sıkıntılı. Sen rızayı orada kazanacaksın. Senin işin mal biriktirmek değil. Senin işin elindeki imkanla Allah'ın rızasını kazanmak. Kadın evde Allah'ın rızasını kazanacak. Koca çalışarak çoluk çocuğuyla imtihan edilerek Allah'ın rızasını kazanacak. Kimi zaman akrabamızla, kimi zaman çevremizle, kimi zaman kendimizle imtihan halimiz devam edip gidecek. İş Allah'ın rızasını kazanmak. Ve ahsin ila carike tekun mu'minen. Komşuna ihsanda bulun ki mümin olasın buyurdu Efendimiz. Kamil mümin olmak istiyorsan etrafına ihsanda bulun. İhsan ile in'am arasında şu fark vardır diyor kitaplar. İn'am nimet vermektir. İhsan verene daha fazla karşılık vermektir. Alırken de hakkımızı daha az olarak talep etmektir. İhsan budur diyor. Ve ahibbe linnâs mâ tuhibbu nefsike. Tekun müslümen. Kendin için arzuladığını etrafındaki insanlar için arzula ki Müslüman olasın. Ve lâ tuksiru dahike. Çok gülme, tebessüm et. Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam yolculuk yaparken Musa Aleyhisselam diyor ki Hızır Aleyhisselam üstadımıza diyor ki hadi bakayım diyor bana bir nasihat et. Musa Aleyhisselam diyor. O da diyor ki mütebessim ol, kaba saba olma. İnsanlara karşı mütebessim olmak. Fe inne kesrete tahiki. Ama bunda da bir ölçü olmalı. Çok gülmek tumitul kalbe. Kalbi öldürür, heybeti götürür, vakurluğu bitirir. Gülmede de belli bir ölçünün olması lazım. Hadi biraz eğlenelim. İslam'da eğlenmek var. Ama bu eğlenmek harama girmemeli. Boş ve yalan sözler etrafında eğlenmek olmamalı. Müslümanın nüktesi de şakası da hikmet ile dolu olmalı. Tebessüm etmeli ama gülmek için de sebepler aramamalı ve soytarılığa soyunmamalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.